Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya lideri Vladimir Putin'le telefonda görüşme gerçekleştirdi bugün. Görüşmede Ukrayna Savaşı öne çıkan başlıklardan biriydi. Erdoğan tek taraflı ateşkes ilanından söz etti ve bunun adil çözüm vizyonuyla desteklenmesi gerektiğini dile getirdi. Kremlin'den yapılan açıklamaya göre ise Putin diyalog için Ukrayna'nın toprak kaybını kabul etmesi gerektiğini belirtti. Ve bu açıklamalar ışığında şimdi son durumu konuşacağız. Zaman zaman Moskova'dan yaptığı bağlantılarla yayınlarımıza katılan akademisyen Ümit Nazmi Hazır bu kez de stüdyomuzda. Hoş geldin Ümit Nazmi.
Merhabalar, teşekkürler.
Ee, teşekkür ediyoruz yayınımıza kat katıldığın için. Şimdi tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Putin'in görüşmesi oldukça önemli. Ee, enerji başta olmak üzere Türkiye-Rusya ilişkileri ve tabii Suriye konusu da gündeme geldi. Tüm bu e, ayrıntıları konuşacağız ama Putin'in açıklamalarıyla başlayalım. Ee, Putin'in talebini Ukrayna'nın kabul etmesi mümkün görünüyor mu? Yakın zamanda tabii Rusya ile Ukrayna arasında bir görüşme gerçekleşme ihtimali var mı?
Ee, yani bu yakın zamanda çok mümkün gözükmüyor. Aslında bu Ukrayna'nın retoriğinde bir takım değişiklik var. Normalde Zelenski e, savaş başladığından itibaren özellikle Mayıs'a kadar eninde sonunda Rusya ile e, masaya oturacağını söylemişti. Fakat e, yazdan itibaren Zelenski'nin e, söylemi de değişmeye başladı.
Hı hı.
Ve e, Zelenski e, müzakerelerin mümkün olmadığını, özellikle Putin olduğu sürece e, hiçbir zaman Rusya ile masaya oturmayacağını söyledi.
Hı hı.
Tabii neden Zelenski'nin retoriği değişti? Bunlardan birincisi sahadaki durum bunda çok etkili oldu. Ukrayna burada bir mücadele gösterdi ve Rusya'nın Ukrayna'da sahada ilerlemesini engelledi. İkinci neden ise Eylül sonunda Zaporojye ve Herson gibi bölgelerin referandumla, yani Rusya'nın tırnak içinde söylüyorum referandumla Rusya'ya katılmasıyla beraber pozisyon, yani Ukrayna'daki statüko değişmeye başlandı ve bu tabii Ukrayna açısından kabul edilemez bir durumdu.
Hı hı.
Ve özellikle Herson'daki yakın zaman önce Herson'un sol, sol bölgesinden çekilmesinden sonra Rusya'nın Ukrayna biraz kendisine güven kazandı ve Batı'nın desteği de sürüyor. Bundan dolayı burada Ukrayna mücadeleyi sürdürmek istiyor ve buradaki mesela Zaporojye, Herson dışında Donetsk ve Lugansk bölgeleri de şu an şu an Ukrayna açısından çok müzakere edilebilir konular değil. Bundan dolayı ben yakın zamanda bir müzakerenin ve diyaloğun gerçekleşmesini çok mümkün görmüyorum.
Hı hı. Putin'in açıklamalarını nasıl değerlendiriyorsun peki?
Putin'in açıklamaları aslında son birkaç aydır zaten Rusya tarafı sürekli Ukrayna'yı masaya çağıran taraf ve biz müzakerelere hazırız diyor. Bu ne zaman değişti? Eylül sonundaki işte bu yeni bölgelerin kazanılmasından sonra Rusya sürekli Ukrayna ile müzakere etmek istediğini fakat Ukrayna'nın masaya yanaşmadığını söyledi. Yani Rusya'nın diyaloğa çağırmasındaki neden oluşan sahadaki yeni statüko, oluşan yeni statükoyu ve konjonktürü koruyup bu yeni bölgeler üzerinden elde ettiği bu yeni bölgeler üzerinden bir diyalog kurmak. Fakat bu Ukrayna açısından çok kabul edilebilir bir durum değil.
Hı Hı hı. Şimdi tabii <clears throat> sabah bir görüşme gerçekleşti. Telefon görüşmesi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Putin arasında. E, konu başlıklarını az önce söyledim ama en önemlilerinden bir tanesi de Suriye'ydi tabii. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, hem terör örgütünün bölgeden çekilmesi hem de tabii e, Suriye rejimiyle e, diyalog kurulması konularında beklentisini e, dile getirdi. Ve bu görüşmenin e, Suriye'ye yansımaları ne olacaktır, nasıl olacaktır?
Burada Rusya ve pardon Suriye ve Türkiye arasında diyaloğu en çok isteyen ülke şu anda Rusya ve Rusya bir bakıma iki tarafı da, özellikle Suriye tarafını da müzakereler konusunda Türkiye ile masaya oturması konusunda bir bakıma zorluyor.
Hı hı.
Ve zaten yakın bir zaman önce Rusya pardon Suriye ve Türkiye Milli Savunma Bakanları ve İstihbarat Başkanları bir araya gelmişti ve süreç başladı aslında.
Hı hı.
Tabii buradaki bu sürecin nihayete ermesi için Esad'la Erdoğan'ın bir araya gelmesi gerekiyor ve burada Rusya daha fazla bir bakıma iki tarafın görüşmesi için daha fazla zorlamaya başladı. Şundan da kaynaklı aslında Ukrayna'yla da bağlantısı var. Çünkü Rusya açısından Suriye'deki mesele çözüldüğü takdirde Rusya Ukrayna'ya daha fazla odaklanabilecek ve enerjisini ve harcamalarını Ukrayna konusunda daha fazla yoğunlaştıracak. Bundan dolayı Suriye'de enerji ve zaman daha fazla kaybetmek istemediği için iki ülke arasındaki Suriye ve Türkiye arasındaki diyaloğu hızlandırmaya çalışıyor. Bir de e, tabii Türkiye ile ilişki tabii yani artık sürecin hızlanması bekleniyor ve Türkiye ile şu an Rusya'nın ilişkilerinin iyi olması da Rusya açısından bu süreci hızlandırılması açısından bir faktör.
Somut adımlar bekleniyor. Evet. Hı hı. Suriye konusunda da e, olumlu bir gelişme olarak görebiliriz o zaman önümüzdeki dönemde.
Suriye konusunda evet. Ben olumlu gelişme olacağını düşünüyorum. Yani e, belki yakın bir zamanda Erdoğan-Esad görüşmesi de Moskova'da gerçekleşebilir.
Hı hı. Peki e, tabii enerji konusundaki işbirliği de e, Rusya ve Türkiye arasında da sürekli devam eden bir konu. E, bu durum her iki e, tarafa da nasıl bir avantaj sağlıyor?
Şimdi Rusya açısından avantajı şu şekilde tanımlayabiliriz. Ee, Kuzey Akım biliyorsunuz Almanya'ya giden Rusya üzerinden ve Avrupa'ya gaz sağlayan, Rus gazını sağlayan Kuzey Akım artık e, biliyorsunuz oradaki patlamalardan sonra ve Avrupa'nın Rusya'ya yaptırımda bulunmasından sonra artık kullanılamaz hale geldi ve devre dışı kaldı.
Hı hı.
Ve Rusya'nın Avrupa'ya gaz aktarımını yapabilmesi için farklı bir hatta ihtiyacı var ve Türkiye burada Rusya açısından en makul ve güvenli hat. Yani Avrupa'ya gaz arzını Türkiye üzerinden sağlamak istiyor. Bu tabii Rusya açısından avantajı bu. Türkiye açısından avantajı Türkiye gaz merkezi olmaya çalışıyor. Hem Rus gazını Avrupa'ya aktarma ve fiyat üzerinde bir kontrol mekanizması oluşturmaya çalışıyor.
Bir altyapı çalışmaları da başladı değil mi e, Türkiye tarafında da?
Yavaş yavaş evet inşaatın başladığına dair haberler var.
Evet.
Ama öte yandan burada tabii E, Türkiye sadece Rus gazını değil, aynı zamanda Azerbaycan gazını ve Orta Asya Türk Cumhuriyetlerindeki gazı da Avrupa'ya aktarmaya, taşımaya çalışıyor. Burada bir bakıma bu politika Rusya ile çok da uyuştuğunu söyleyemeyiz. Yani Rusya'nın çünkü sonuçta Avrupa'yı gaz bağlamında kendisine bağımlı hale getirme projesi var.
Aslında bir yol haritasının belirlenme süreci aslında var.
Fakat Evet, fakat şu da var, bunu Rus uzmanlar da dile getirdi. Yani Türkiye'nin gaz merk yani Türkiye'de bir gaz merkezinin oluşturulabilmesi için burada Avrupa'nın bir alıcının olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani bunun gerçekleşmesi için Avrupa ile de diyaloğun gerçekleşmesi ve Avrupa'da Rus gazına talebin olması gerekiyor. Sadece bu durum biraz belirsiz. Çünkü Avrupa hala Rus gazından, Rusya'ya bağımlılıktan kurtulmaya çalıştığı için Türkiye'nin burada Avrupa'ya Rus gazını aktarma konusunda hangi ülkeler alıcı olacak, hangi ülkelerle e, diyalog gerçekleşecek, bu şu an bir soru işareti.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkılarından dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Ümit Nazmi Hazır stüdyomuzdaydı. Moskova'dan geldi kendisi. Ayrıntıları paylaştı bizlerle. Devam edelim efendim.